Dijipo ile çalışmadan önce aslında hedef kitlemizi net olarak belirleyemiyorduk. Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Burası Brunch Plus. İsmim Hakan Görgü. Brunch Plus, catering organizasyon sektöründe faaliyet gösteren bir işletme. Dijipo aşağı yukarı bütün beklentilerimizi bence en iyi şekilde karşılıyor. Söylediklerimizi çok iyi anlıyorlar, her şeyden önemlisi. Özellikle Google reklamlarında çok ciddi bir SEO çalışması yaptılar. Bugün bu işten anladığını düşünen birisini bünyemize katmış olsak maaş, sigorta, yol, yemek vesaire derken çok ciddi bir maliyet oluşturuyor. Bu bütçenin yarısıyla Dijipo'da daha yüksek bir verim elde ediyoruz. İyi bir reklam stratejisi oluşturup dijital pazarda kendinizi iyi ifade ediyorsanız müşteri kendiliğinden geliyor. Hizmet sektöründe bulunan firmalara Dijipo firmasını öneriyorum. Çünkü Dijipo gerçekten bu işi iyi yapıyor.